Soğuk kaplıca olur mu diye sormuştuk.
Evet, bir kere kaplıca demin söylediniz, e, derecesi yirmi derecenin üstünde ama şimdi insan vücudu otuz altı otuz yedi derece. E, biz bir suya girdiğimizde suyun sıcak olduğunu hissetmemiz için suyun bayağı sıcak olması lazım demek ki, değil mi?
Ee, tabii. Şimdi biz de kaplıca deyince ne anlıyoruz? Çok sıcak su her zaman için. Çünkü bizim sularımız çok sıcak. Ancak modern tabirde, tıbbi tabirde her zaman biz öyle kırk kırk beş derecelik bir su olarak da algılamıyoruz kaplıcayı. Şimdi sıcağın yara etkilerinden yararlandığımız hastalıklar elbette var. Çok önemli bir etkisi de var. Ama bazı hastalıklar var ki iltihap romatizma hastalıkları konuşacağız. Bazı kalp rahatsızlıklarından konuşulacak. Ee, gene bazı özellikle varis gibi damar hastalıkları var. Çok sıcakların hani fayda etmediği, doktorların aman dediği, gerçekten de zararlı olabilecek. İşte öyle durumlarda biz vücut ısısı veya daha düşük oranda olan sulardan yararlanabiliyoruz. Bakın e, bizi e, vücut ısısına yakın ılık bir suya girdiğimizde kaplıcaya, ben biliyorum bizim hastalarımız diyor ki ya bu su buz gibi diyorlar. Yani öyle bir alışkanlık var.
Sanki şifalı değilmiş gibi geliyor.
Evet, öyle değilmiş gibi geliyor. Halbuki onun altındaki sular, örneğin bir normal hani yüzme havuzları vardır ya, onlar çeşme suyu, o soğuklukta bile kaplıca suyu olabilir. Örneğin yirmi yirmi beş yirmi beş santigrat derecedeki bir su gene bize oldukça yani ılık veyahut da soğuğa yakın gelebilir ama o kaplıca özelliğini taşır. İşte sıcağın çok uygulayamadığımız, rahatsız olan, sıkıntılı olan bazı hastalıklarda biz bu tarzdaki e, biraz daha ılık veya soğuk olan kaplıca sularını tercih edebiliyoruz.